Peki emeklilik hakkı kazananların ne yapması, nereye, nasıl başvurması gerekiyor? En başta şunu söyleyeyim. Emekli olacakların SGK müdürlüklerine gitmesine gerek yok. E-Devlet üzerinden de başvuru yapılabiliyor. Peki nasıl? Başvuruyla ilgili izlenecek yol haritasını bakanlık bir video kliple anlattı.
Kamuoyunda muhtelif yaşlar tartışıldı biliyorsunuz. Evet. İmkanlar nispetinde en kapsayıcısı. Olacak olmayacak demiyorum.
Ne yaş şartı olacak dedi ne de olmayacak. Üstüne basa basa tüm olasılıkların masada olduğunu söyledi.
İhtimal dahilindedir, değerlendirilecek. Şimdi olacak demiyorum dikkat ederseniz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Ocak ayı itibariyle ilk anda emekliliğe hak kazanacak EYT'li sayısının 2 milyonu geçeceğini söyledi. Yaş şartı gelse bile yarısının 2023'te, kalan yarısının ise 2024'te emekli olabileceğini belirtti.
EYT'de kadınlarda 48-50, erkeklerde ise 50-52 yaş olasılığı hala masada, henüz netleşmedi ancak sosyal güvenlik kurumlarındaki yoğunluk sürüyor. Kimi askerlik borçlanması, kimi doğum borçlanması için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kapısını çalıyor. Başvuru için mi geldiniz? Borç.
Askerlik borçlanması için.
Ne için SGK'dasınız?
Vallahi günümü toplatmak için.
Emeklilik için dilekçenizi nereye vereceğinizi biliyor musunuz?
Bilmiyorum şu an.
İşte bu sorular yanıtını bulsun diye Sosyal Güvenlik Kurumu başvuruların yol haritasıyla ilgili bir video klip yayınladı.
Heyecan veren o paylaşımda en kısa yoldan en kolay emeklilik başvurusunun nasıl yapılacağı anlatıldı. Şimdi dilerseniz gelin bir kez daha yapalım o başvuruyu. Bunun için önce E-Devlet'inize girmiş olmanız gerekiyor. Hemen ardından da arama butonuna aylık gelir yazdıktan sonra gelir aylık ödenek talep belgesinin verilmesi butonuna tıklıyorsunuz. Sonrasındaysa yeni başvuru sekmesinden yeni bir sekme açtıktan sonra tahsis talep türü seçeneklerinden yaşlılık aylığını seçiyor. Sıra geliyor sigorta türünüzü seçmeye. Bunu seçerken de dikkat etmeniz gereken şey çok basit. Şayet SSK'lıysanız işte o zaman SSK 4A seçeneğini, Bağkurluysanız da Bağkur 4B seçeneğini tercih etmeniz gerekiyor.
TC kimlik numarası ve ad soyad bilgileri ekrana otomatik olarak gelecektir. Maaş ödemesinin yapılacağı banka seçilerek açıklama kısmına bankanın talep edilen şubesi yazılır.
Aylık alıyor mu sorusuna evet ya da hayır cevabı verildikten sonra başvuru tamamlanmış oluyor.